Dostlarım, herkese merhabalar. Bugün yine Samsung L E D bir T V'miz var. otuz iki inç. Kodunu birazdan yine yakın çekim yapacağım sizlere. Ve bu L E D T V'mizin içerisinde hangi anakart, besleme kartı, T-con kartı ve panel aydınlatmasında hangi L E D kullanılmış, bunları yine sizle birlikte sökerek video arşivimize bir video daha ekleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Cappy yüzde yüz meyve suyuyla dolu.
Sensational etkisini hisset. Lash Sensational Maskara.
Evet dostlarım, televizyonumuz görmüş olduğunuz gibi çalıştı.
Maybelline New York'tan. Tek tek ayrılmış hacimli kirpikler.
Ekranı darbeyi şuradan yemiş.
En kısa kirpikleri bile yakalayan yelpaze etkili fırçasıyla farklı kirpik tiplerinde mükemmel sonuç.
Biraz kısalım.
Lash Sensational Maskara. Maybelline New York'tan.
Evet, dokunmatik tuş takımına sahip. Ekran şuradan darbe yemiş ve kırık şu anda. Ama görüntüyü az çok görebiliyorum. Şurada hareketlilik var. Sesi de aldık. Mainboard'umuz ve besleme kartımız sağlam çalışıyor. Enerjimizi keselim. Anakartımızın anakartımızdan televizyonumuzun arka hoparlörünü söktük. Besleme kartından anakarta giden enerji soketimiz ve yine besleme devresinden L E D aydınlatmamıza giren L E D soketimiz arkadaşlar. L E D besleme devresinin soketi. Böylelikle besleme kartımız boşa çıkmış oldu. Televizyonumuzun anakartından görmüş olduğunuz gibi L V D S kablosu T-con kartına geliyor. T-con kartından iki sağa sola ayrılarak panel coflarının bulunduğu elektronik kartın üzerine iki adet flex kablo ile birleşiyor arkadaşlar. Bunları da boşa çıkartalım. Ve şu L V D S kablolarını alalım. T-con kartımızı çıkarttık. Bizim sağ ve sol ufak hoparlörleri var. Onları da alalım.
Anakart üzerinden standby lambamızın bulunduğu ve kontrol butonunun, dokunmatik kontrol butonunun bulunduğu kartımızı da sökelim, soketini. Böylelikle anakartımız boşa çıkmış oldu. Evet dostlarım, bakalım ledlerimiz sağlam mı? Evet. Ledlerimiz gayet güzel. Çok da temiz duruyorlar. Evet, hepsi çalışıyor. Ledlerimizin de yandığını gördük. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi ledlerimizin de testini yaptık. Anakartımızın, beslememizin, ledlerimizin, T-konumuzun hepsinin testini yaptık hoparlörüne kadar. Şimdi bak Samsung'un bu modelinden bakalım hangi besleme kartı ve anakart T-con led hoparlör çıktı. Şimdi yakın çekim yapalım ve güzel arşivimize ve video arşivimize bu videoyu da katalım dostlarım. Evet dostlarım, Samsung L E D T V'mizin modeli U E otuz iki C altmış iki çift sıfır. İçerisinden çıkan besleme kartı, anakart, T-con, L V D S kablosu, hoparlörleri ve dört adet çubuk L E D çıktı. Besleme kartına yakınlaşalım.
Evet. Besleme kartı bu. Anakartımıza bakalım. Anakartımızın barkodunu okuyalım. Gayet net gözüküyor. Evet. T-con kartımıza bakalım. L V D S kablomuz. Üzerindeki kodu. Hoparlörümüzün B N doksan altılı kodu ve dört adet L E D'imiz. Evet dostlarım, yeni nesil L E D T V video serimize güzel bir video da eklemiş olduk. Umarım faydalı olur ve beğenirsiniz. Dostlarım, videolarımı beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.